Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Pek çoğunuzun malumudur. on beş Temmuz'dan sonra bilhassa milletimizde şöyle bir zihniyet ve anlayış gelişti. Milletin adamını yedirmeyiz. Evet, e, rahmetli Adnan Menderes, Özal, hatta ikinci Abdülhamit'ten alarak o zaman dış darbenin de etkisini net biliyoruz. İşte Recep Tayyip Erdoğan'a karşı da bir girişim hükümetimize dolayısıyla bu noktadan hareketle milletin adamını yedirmeyiz anlayışı gelişti. Evet, daha öncekileri yediniz ama bunu yedirmeyiz. Şimdi acaba milletin adamını yemeye ne zaman başladılar ve kim yemeye başladı? Malumunuz Osmanlı'da da darbeler çoktur. Fakat Tanzimat'a kadar darbeler genelde iç kaynaklıdır. İçeriden bir darbe vardır. Evet, bazısında dışarının da yardımı olmuş mudur? Olmuştur. Fakat istisnaidir ve azdır. Öyleyse dışarının tam anlamıyla milletin adamını yemeye ne zaman başladığı söylenebilir. İşte bu noktada Tanzimat, Tanzimat bir dönemeçtir, bir dönümdür, dönüm noktasıdır. Tanzimat'tan sonraki bütün darbelerde gerek Osmanlı gerek Cumhuriyet tamamen dışarının tesiri ve etkisi vardır ve içeridekiler bir piyon olarak kullanılmıştır. Tam manasıyla dış mihraklı, dış destekli ve dışarının organize ettiği bir darbe diyebiliriz. Ne ile başladı bu? Abdülaziz Han'la birlikte başladı. Peki bu darbe yolunu, bu şekildeki darbe yolunu kim açtı? Tanzimat devri devlet adamları açtı. O noktada da aklımıza kim geliyor? Mustafa Reşit Paşa geliyor. Büyük Reşit Paşa, Koca Reşit Paşa denilerek yüz yıldır, yüz elli yıldır kitaplarımıza bu şekilde geçtiği için yaptığı melanetler üzeri kapatıldı. Koca Reşit Paşa öyle ya, Büyük Reşit Paşa ne diyebileceksiniz? Oysa o Koca Reşit Paşa tamamen Lord Cannings'in İngiliz Büyükelçisi planlarını ve projelerini yürütmekle görevli bir insandı. Evet, kendisi de yetiştirmelerini bu yönde yetiştirdi. Ali Paşalar, Fuat Paşalar. Kimisi İngiltere diyordu, kimisi Fransa diyordu. Onun için Osmanlı'da Fransa, İngiltere yerine göre Rusya hep adamını bulundurmaya gayret etti ve o adamları vasıtasıyla da darbelere teşebbüs ettiler. İşte Abdülaziz Han darbesi böyle geldi. Orada mimarı kim? Abdülaziz Han darbesinin mimarı kim dediğimiz zaman içeride karşımıza Mithat Paşa çıkıyor.
Henry Eliot'la birlikte darbeleri planlayan adam. Yani İngiliz Büyükelçisiyle birlikte. Yanındaki en önemli aktörlerden biri de Hüseyin Avni Paşa. Nasıl İngilizlerin kucağına düştü acaba? Kinim dinimdir diyen bir insanı kullanmak çok kolaydır. Neden? Çünkü padişaha karşı kinini din gibi görüyor. Din gibi tapıyor. Öyleyse bu adamı çok rahat bir şekilde çocuğu şekerle kandırmak gibi bir hususiyetle kandırabilirsiniz. Seni şu makama getireceğim demeniz yeterlidir. İntikamını seninle birlikte alacağız demeniz yeterlidir. Peki Henry Eliot bilhassa kimi kullandı? Mithat Paşa'yı. Mithat Paşa ile birlikte hareket etti. Mithat Paşa sanki olayın gerisinde gibi gözükür ama aslında merkezinde Mithat Paşa vardır. O olmasa öyle bir darbeyi Hüseyin Avni Paşa'nın gerçekleştirmesi mümkün değil. Yine bunu nereden çıkartıyoruz? Çünkü darbeden bir hafta önce İngiltere'nin İstanbul'da olacak darbeden haberi var. Abdülaziz Han'ın indirilmesinin bütün kaynakları bunu gösteriyor. Abdül, e, Abdülaziz Han'ın tahttan indirilmesinden İngiltere'nin bir hafta önceden haberi oluyor. İngilizlerle anlaşıyor ve kendisi bilhassa Tabsırayı İbret isimli kitabında Henry Eliot ile birlikte planladıklarını açıkça itiraf ediyor. Evet, işte milletin adamını yemek böyle bir şeydir. Milletin adamını Abdülaziz Han'dan itibaren e, şayet dışarının yemediğini, arkada dışarının olmadığını ne ile düşünebilirsiniz? Seçimle gelip seçimle gidiyorsa milletin adamını, evet millet ben seni beğenmedim bunu getiriyorum demiştir, demektir. Şayet darbe varsa şunu yüzde yüz yazın. Milletin adamını bizim uşaklar dediği içeridekilere darbeyle indirttirmiştir. Ama bunu yapan Amerika'dır. Bunu yapan İngiltere'dir. Milletin adamını dışarısı yemektedir. İçerisi sadece piyon vazifesi görmektedir. Bunu bilelim. Darbeleri bir millet olarak zihnimizden silelim. Darbeyle değişikliği değil, milletin adamına, milletin seçtiğine millet olarak sahip çıkalım. Bunu söyleyen insanları öteye iteleyelim. Millete gel, sandığa gel diyelim sevgili dostlar. Zira şöyle düşünelim. Hüseyin Avni Paşa neyi elde etti? Mithat Paşa neyi elde etti? Bana söyleyin.
Peki ya Orta Doğu'daki politikaları Abdülaziz Han'ın darbeyle indirilmesiyle birlikte Fransızlar ve İngilizler neler kazandı? Hüseyin Avni Paşa ve Mithat Paşa ne elde etti? Birisi bir hafta sonra öldürüldü. Buyurun. Bütün işleri geçti gitti. Öteki, öteki de sürüldü gitti ve zelil, yüzleri aşağı, hor ve hakir olarak öldüler. Ama memleket, memleket en büyük sıkıntıları gördü. OSMANLI felaket derecede milletiyle, devletiyle sıkıntılar yaşadı. Orta Doğu politikalarında İngilizlerin, Fransızların eli güçlendi. Ruslar istifade etti. Bakınız, şayet dışarının çizdiği plan ve projeyi oynuyorsanız ona kazandırıyorsunuz. Siz kazanmıyorsunuz asla. Siz de kaybediyorsunuz, millet de kaybediyor, devlet de kaybediyor. Öyleyse tarihten her zaman ibret alma zamanıdır sevgili dostlar. İbret alalım, değerlendirelim, milletin adamını düşmana yedirmeyelim. Muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.